Merhaba.
Bige Hanım merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun siz.
İyi, teşekkür ederim. Veterinere geldiniz sanırım.
Evet.
Dün de 14 Şubat'tı. Nasıl geçti Aras Bey'le?
Çok keyifliydi. Çok sağ olun.
Covid'ti nasıl geçiyor efendim? Covid'i bitti mi?
Evet, iyileşti.
Negatife döndü mü?
Çok mersi. Kusura bakmayın. Acil bir durum var.
Aceleniz var sanırım.
Gel buraya. İşim çok uzun. 2 saat falan tahlil bekleyeceğiz. Ondan sonra da ameliyat olacak.
Geçmiş olsun diyelim. Bu kadar.
Çok gergin bir günümdeyim. Sizden rica ediyorum. Çok korkuyorum şu an köpeğimle ilgili bir şey olup olmayacağına.
Tamam. Nasıl isterseniz geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Ama siz buradayken ben içeride şey yapamıyorum.
Tamam.
Düzgün işleyemiyoruz. Çünkü burada gerçekten bir ameliyata girmek üzere. Ve şeyim yani tedirgin oluyorum onun için.
Tamam, geçmiş olsun diyelim.
Sizi de bekletmeyeyim çünkü 20-30 dakika tahlil bekleyeceğiz.
Estağfurullah. Hı hı.
Sonra da ameliyata girme ihtimali var. Hani size de çıkıp söylemek istedim.
Kötü bir durum mu?
Yani inşallah değildir. Göreceğiz şu an tahlilden sonra ameliyata girme ihtimali var. Onlara da bana şimdi söylediler yarım saat buradasınız.
Hı hı.
En az yarım saat. Ben de size bunu çıkıp söyleyeyim çünkü bekliyorsunuz bayağıdır görüyorum. <laughs> Yani 45 dakika falan oldu.
Tamam, biz de sizi üzmeyelim hiç.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl rahatsız istiyorsanız.
Yani gergin bir gün benim için. Şey yapıyorum.
Tamamdır. Geçmiş olsun diyelim tekrardan.
Affınızı rica ediyorum. Çok teşekkür.
Teşekkürler.